Merhabalar sevgili 7. sınıf öğrencilerim, ben Klasikhocacom'dan Cemal hocanız. Bu videoda sizlerle birlikte kitabımızın sayfa 16'da bulunan 4. etkinliğini çözeceğiz. 4. etkinliğimiz düşünceyi geliştirme yollarıyla ilgili. Çözerken aynı zamanda da düşünceyi geliştirme yollarını seninle birlikte tekrar edeceğiz. Matematiğin Şiirselliği isimli metnimizin tüm etkinliklerinin cevabına ise açıklama kısmındaki tek videodan ulaşabilirsin diyorum. Şimdi 4. etkinliğimizi seninle birlikte çözmeye başlıyoruz. Aşağıda Matematiğin Şiirselliği metninin bazı bölümünden alıntılar yapılmış. Bu bölümlerde kutularda belirtilen düşünceyi geliştirme yollarından hangisinin kullanıldığını bularak noktaları yerlere yazınız demiş. Hemen birinci metnimizi okuyoruz seninle birlikte. Matematik ve şiir sonsuz gerçeklerin sonlu varlıklarca anlaşabilmesini sağlayabilmek için birbirini andıran bir inşa sürecine sahiptir. Yani bir matematikçi yeni bir teori ortaya koyarken, bir problem hazırlarken hangi süreçlerden geçiyorsa aynı şekilde bir şair de yeni bir şiir yazarken aynı süreçlerden geçer. Sevgili öğrencim, matematikçi var, şair var. Matematik var, şiir var. Bu ikisini ne yapıyor? Kıyaslıyor. Bir kıyaslama söz konusuysa biz buraya ne yazacağız? Seninle biz buraya karşılaştırma yazacağız. Hemen ikinci cümlemize geçeceğiz. Devasa bir duygu yumağını birkaç kelimeyle ahenkli bir şekilde ortaya koymanın adıdır şiir. Şiirin ne olduğunu söylemiş bana. Eğer bir cümle dır dir ekiyle tır tır ekiyle bitiyorsa ve bir şeyin ne olduğunu söylüyorsa, nedir sorusuna cevap veriyorsa, şiir nedir? Devasa bir duygu yumağını birkaç kelimeyle ahenkli bir şekilde ortaya koymanın adıdır şiir. Bunu gördüğümüz an buraya seninle birlikte ne yazıyoruz? Hemen tanımlama yazıyoruz. Geçiyoruz üçüncü metne. Üçüncü metin çok uzun ama çözmesi çok kısa. Hemen ilk cümlede biz bunu çözeceğiz seninle. Doğadaki matematikle ilgili binlerce örnek verilebilir demiş, örneğin demiş ve örnekleri saymaya başlamış. Adı üstünde örnek verilebilir ve örneğin dediğine göre biz buraya ne yazacağız? Elbette örnekleme yazacağız. Hemen diğerine geçeceğiz. Matematik dilindeki işlemler ve formüller şiire benzer demiş. Matematikteki formülleri şiire benzetmiş. Dolayısıyla seninle birlikte buraya hemen benzetme yazıyorum. Hemen geçiyorum sonuncuya. Bitti. Hemen kısacık sürecek videomuz. Sonuncuyu da okuyalım seninle birlikte. Alman bir matematikçi varmış, Kar. Bir matematikçi şair ruhlu olmadıkça tam bir matematikçi olamaz demiş ve bunu tırnak içerisinde vermiş. Sonra sevgili öğrencim bir de Kant varmış. Onun sözünü de tırnak içerisinde vermiş. Matematik katıksız bir şiirdir demiş. Tırnak içindeki sözleri söyleyen kişilerle birlikte veriyorsa ve bize düşünceyi geliştirme yolunu soruyorsa hemen oraya seninle birlikte tanık gösterme yapıyoruz sevgili öğrencim ve bir etkinliğin daha sonuna geliyoruz. Lütfen sevgiyle ve lütfen ama lütfen hoşça kal.